CoinTürk TV'ye hoş geldiniz. Şöyle bir 2020-2021 yıllarına dönüp baktığımızda Play to Earn oyunların, NFT'lerin, Metaverse kavramının, staking kavramının hayatımıza ne kadar hızlı girdiğini ve aslında bizim de bu kavramlara ne kadar hızlı adapte olduğumuzu çok rahat bir şekilde söyleyebiliriz. Bugün de aslında bir Play to Earn oyun platformundan bahsetmek istiyoruz. Gamia. Şimdi Gamia kendisini strateji, macera, bulmaca ve spor gibi birden fazla şekilde çeşitli oyunlar sunan blockchain tabanlı bir play to earn, yani oyna kazan oyunu olarak tanımlıyor. Platformun kripto para birimi ise GIA. Binance Smart Chain ağında tanıtılan GIA token, Gamia için de birinci para birimi olarak hizmet veriyor. Peki GIA token nasıl kazanılabilir? Şimdi açıklamalara göre oyuncular oyun oynayarak GIA token kazanabilir ve bunları oyun içi ögeler, karakterler, yetenekler ve NFT'ler satın almak için kullanabilir. Ayrıca staking özelliği de bulunuyor. Bundan biraz sonra bahsedeceğiz. Dolayısıyla esasında platform zengin bir oyun yelpazesini GIA token etrafında şekillendiriyor ve Web3 oyun deneyimi olarak kullanıcılarına sunuyor. Bu noktada bir durumdan bahsetmek gerekiyor. GIA token'ın arzı, yani GIA token'ın token ekonomisi. Ona da şuradan ulaşabiliriz. Ekibin açıklamasına göre GIA Sözleşmesi 10 Şubat 2024 tarihinde toplam ve maksimum 10 milyar arz ile BNB akıllı zincirinde oluşturuldu. Burada önemli olan bir detaysa ek token basma gibi bir seçenek bulunmuyor. Dolayısıyla token'ın deflasyonist olması bekleniyor. Ayrıca yapılan açıklamalara göre Gamia projesi 15 Şubat 2024 ile 22 Şubat 2024 tarihleri arasında PinkSale Finance üzerinde 7 gün süren bir ön satış gerçekleştirdi. Bu ön satış sırasında 433 katılımcıdan 432.97 BNB başarıyla toplandı. Ardından 16 Şubat 2024'te ise GIA Token PancakeSwap'te işlem görmeye başladı. Buna ek olarak GIA Token'ın P2B'de 29 Mart saat 21'de listeleneceği de açıklandı. Ayrıca GIA'nın bugüne kadar CoinStore ve Biconomy dahil olmak üzere çeşitli CEX'lerde listelendiğini belirtmekte de fayda var. Bunlara ek olarak platform şu anda bir oyun üzerinde çalışıyor ve oyunun en kısa sürede yatırımcılarla buluşturulması bekleniyor. Şurada da görebileceğiniz gibi oyunun adı Mana Clash. Mana Clash bir strateji oyunu olarak kullanıcılarla buluşturulacak.
Ve bir peer to earn oyunu olarak sunulacak. Zaten platformun amacı da peer to earn oyun platformu olmak ve bu oyunları kullanıcılarla buluşturmak. Ayrıca yapılan açıklamalara göre platform tek bir oyunu değil, GIA token'ın kullanılabileceği birden fazla oyunu kullanıcılarına sunmak istiyor. Ama ilk olarak roadmap'te Mana Clash var. Tüm bunların yanında platformun asıl ilgi çekici noktasının pasif gelir sistemi olduğunu ifade etmekte fayda var. Oyuncular hem stakingle hem de oyna kazan mantığındaki oyunlarla pasif gelir elde edebilecek. Yapılan açıklamalara göre şu ana kadar hali hazırda yaklaşık olarak 50 BNB Gamia holderlarına dağıtıldı. Buna ekibin değil, direkt kontratın yaptığını da aslında belirtmek gerekiyor. Ayrıca kontratın güvenli olduğu ve detaylı auditin şurada da görebileceğiniz gibi sitede yer aldığı ifade edilebilir. Staking'e geldiğimizde ise Gamia topluluğu büyütmek ve yeni yatırımcılar için daha güvenli bir yer haline getirmek için iki farklı stake havuzu başlattı. Burada da görebileceğiniz gibi stake havuzlarından bir tanesi dolmuş durumda. Halihazırda dolmuş durumda. Diğeri ise yatırımcılar tarafından 90 gün boyunca stake edilmiş ve kilitlenmiş GIA tokenları ile hala katılabilir durumda. Connect Wallet diyerek ve wallet'ınızı bağlayarak GIA stake etmeye başlayabilirsiniz. Peki Gamia'nın yol haritasında neler var? Bir de buna bakalım. Öncelikle biraz önce bahsettiğimiz gibi platform Mana Clash adlı oyunu üzerinde çalışıyor ve şu anda ilk etapta bu oyunu kullanıcıyla buluşturmak istiyor. Bu arada bahsetmek gerekiyor. GIA token'ın piyasaya sürülmesi, PancakeSwap listingi, diğer CEX'lerdeki listingler tamamlanmış durumda. Staking mekanizması çalışır durumda. Şu anda ikinci adımda yer alıyorlar. Burada da oyunun geliştirilmesi, Mana Clash adlı oyunun üzerinde çalışılması ve bu oyunun kullanıcılarla buluşturulması ilk adımlar olarak yer alıyor. Ardından bir NFT Marketplace oluşturulacak ve kullanıcılarla buluşturulacak. Bunların yanında Gamia, blockchain ve NFT'ler konusunda bir eğitim portalı oluşturmayı, platformu sosyal özelliklerle zenginleştirmeyi, bağımsız geliştiricileri ve içerik oluşturucuları platforma dahil etmeyi, katkıda bulunmayı teşvik etmeyi ve aktif ve uzun vadeli kullanıcıları teşvik etmek için ödül ve sadakat programları başlatmayı da planlıyor. Ayrıca tüm bunlara ek olarak Gamia ekibinin deneyimli oyuncular, geliştiriciler ve blockchain meraklılarından oluştuğunu ifade etmekte de fayda var. Gamia hem Web3 hem blockchain hem play to earn hem de kripto para alanında bir öncü olmak istiyor. Web3 ekosistemi bu kadar hızlı ilerlerken, play to earn hayatımıza bu kadar dahil olmuşken biz de bu alandaki gelişmeleri takip etmeye devam edeceğiz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.